Sivas'ın bir gün hangi kazasından olmuyorum. Yaşlı bir bey beni telefonla aradı. Dedi ki oğul dedi, seni aradık, seni bulduk. Burada bir tane yaşlı bir kadın var. Herhal sizdendir bu dedi. Allah'ın rahmetine kavuştu. Bunun yakınını falan bulursanız gönderin gelip alsınlar. Ya da biz burada namazımızı kılıp gömeceğiz. Peki dedim amca, ararım. Verdi adını soyadı, Beatrice Hanım diye biri, yetmiş yaşında, Fransa'dan oraya gezmeye gitmiş. Aradım. on dakika içinde buldum. Biz birbirimizi biliriz, çok azız çünkü. on dakika içinde buldum. Gittim dükkanlarına, dedim böyle birini tanır mısınız? Adını verdim yaşlı. Bir kadın döndü, benim anamdır dedi. Birdenbire. Dedim vallahi böyle böyle, senin anan nerede? Yani Fransa'da yaşar. E, hiç mi senin? Abi dedi, o dedi senede üç dört kere dedi Türkiye'ye gelir. Ama İstanbul'a ya uğrar ya uğramaz. Kalkar köyüne gider. Terk ettiğimiz köyüne gider. Dedim böyle böyle kalk git. Gitti. Ertesi gün bana bir telefon açtı. Bulmuş, tespit etmiş anası. Ağladı birden. Peki getiriyor musun naaşını? Burada mı gömeceksin? Abi dedi ben getireceğim ama dedi burada bir amca var dedi ağlamaya. Amcaya ver dedim. Aldı te, amca niye ağlatıyorsun? Oğlum dedi bir şey demedim dedi ben dedi. Dedim ki kızım anandır, malındır. Ama bana sorarsan bırak kalsın burada gömülsün. Su çatlağını buldu dedi. Ben döküldüm. Orada döküldüm. Anadolu insanının ürettiği bu deyişten döküldüm. Bu algılamadan döküldüm. Evet, su çatlağını bulmuştu. Doğrudur hanımefendi. Ermenilerin hakikaten bu dünyada gözü, bu ülkede gözü var. Bu topraklarda gözü var. O zaman yazdığımı şimdi size de tekrarlayayım. Tam o sıralarda Sayın Cumhurbaşkanı Demirel, Ermenilere üç çakıl taş bile vermeyiz diye bir laf etmişti. Ben de bu kadının öyküsünü yazmıştım ve demiştim ki, evet biz Ermenilerin bu topraklarda gözümüz var. Var çünkü kökümüz burada. Ama merak etmeyin. Bu toprakları alıp gitmek için değil. Bu toprakların gelip dibine girmek için. Teşekkür ederim.